Lozan'da otuz yedinci maddeden, Lozan Muahedesi'nin otuz yedinci maddesinden kırk ikinci maddesine kadar ekalliyetlerin, yani azınlıkların himayesi diye bir bölüm vardır. O zaman Türkiye'de mecelle tatbik olunuyordu. Mecelle İslam hukukundan yapılmış bir kanunu medeniydi. <coughs> Avrupalılar aranızda yaşayan Hristiyanlara bu sizin kanununuzu tatbik edemezsiniz. Bize taahhüt edin ki onlara kendi dinlerine, örflerine göre bir kanun yapacağız. Rıza Nur diyor ki yahu biz Avrupa kanunlarından birini alacağız zaten, o kanun hangisini alsak sizin kanununuz. Hristiyanlar bundan bir zarar görmez. Bunu bizden istemeyin. Yo diyor, şunu yaz. Oraya yazmışlar. Lozan buradaysa sana maddeyi de okuyabilirim. Türkiye'de mütemekkin olan gayrimüslimlere onların dinlerine, örflerine, adetlerine, inançlarına göre bir kanun yapacağız. Bunu bir insanlık hakkı tanıyarak içindeki üç buçuk gayrimüslime tanıyan Türkiye idarecileri şeyi kanunu, mecelleyi çöpe attılar yirmi altıda. İsviçre Kanunu Medenisini aldılar, yüzde doksan sekizi Müslüman denilen halka tatbik ettiler. Yani içindeki gayrimüslimi yüzde ikiyi düşünürken bir insanın evlenmesini, boşanmasını, mirasını vesairesini inancına göre yapma hakkını tanıdılar yüzde ikiye, yüzde doksan sekize geldim, böyle bir hakka gerek yok dediler. Bu zulüm hala devam ediyor. Bunu söylememin sebebi bu. Halbuki bugün Mısır laiktir. Suriye laiktir. Ahkam-ı şahsiyeye müteallik mesailin halli faslı şer'idir. Şeriata göre evlenir, şeriata göre boşanır, şeriata göre miras taksimi yapar. Suriye'de böyledir, Mısır'da böyledir. Bunlar da laik. Yani Türkiye diyemez mi ki isteğe bağlı olarak isteyen inancına göre bu meseleyi halletsin. Biliyor musun bizim bu Türkiye'nin rejiminin suratında bir şamar patladı altı ay evvel. O ne biliyor musun? İngiltere altı tane İslam mahkemesi kurdu. İngiltere bir Hristiyan memleket. Anglikan mezhebine mensup. Anglikan mezhebinin başı İngiliz kral veya kraliçesidir. Lakin bu semboldür. Reis-i Cumhur'un başkumandan olduğu gibi. İngiltere'de bu kral veya kraliçenin bir Vekili vardır. O baş papaz durumundadır. Yani o papaya eşittir, patriğe eşittir. Bu mezhebin başıdır. O adam çıktı dedi ki, ülkemizde beş altı milyon Müslüman yaşıyor. Pakistanlı var, Hindistanlı var, Sri Lankalı var, Arabı var, şu var, bu var. Bu adamlara şahsi mesailinde kendi kanunumuzu tatbik etmemiz zulümdür. Biz bunların bu gibi mesailini dinlerine göre halli fasledelim. Parlamentoya müracaat etti. Kanun çıktı. Altı tane şeriat mahkemesi kuruldu. Manchester'da, Londra'da, Glasgow'da falan. Şimdi oradaki Müslümanlar ahkam-ı şahsiye müteallik meselelerini kendi din adamlarının hakimlik yaptığı bir mahkemede hallediyorlar. Biliyor musun? Bunu dünyada ilk yapmış olan Osmanlı'dır. İnsan hakları bakımından dünya şuraya vardı, buraya vardı desinler. Henüz Osmanlı'nın eline su dökecek durumda değillerdir. Osmanlı çok hukuklu bir devletti. Şeriatı Müslümana tatbik ediyordu. Gayrimüslim kendi kanununa tabiydi. Patrikhanede mahkeme vardı. Fransız Büyükelçiliğinde mahkeme vardı. Kendi mesailini bunlar kendi dinlerine, kanunlarına göre hallediyorlardı. Bugün çok hukukluluğa, demokraside ileri gitmiş Almanya, Fransa, Belçika razı olur mu? Asla. Hiçbiri razı olmaz. Bunu ilk defa Osmanlı'dan sonra İngiltere yaptı. Ve bugün İngiltere'de altı tane mahkeme orada yaşayan vatandaş olsun olmasın Müslümanların meselesine bakıyor. Şunu biz Türkiye'de istesek şeriatçı, sanki orta çağ karanlığı, kanunu medeninin buraya getirdim ön sözünden. Kurunu vustai, orta çağa ait zihniyet. Dinler la yetegayyardır, değişmez. Yani yeniliklere ayak uyduramaz. Onun için bizi orta çağ karanlığına bağlar diyor. Kanun esbab mucibesinde.